Yaz akşamlarının coşkusu tiyatroyla taçlanacak. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları her yıl olduğu gibi bu yazda tiyatronun en iyi örneklerini izleyiciyle buluşturacak.
Şehir Tiyatrosu'nun yetmiş küsur senedir geleneği Yıldızlı Gecelerde seyirciyle buluşmak için sabırsızlanıyoruz. Üç oyun koyduk çünkü koca bir sezon boyunca bilet bulmakta zorluk çekti seyirci. Büyük bir görsel şölen bekliyor seyirciyi.
Oyunculukları, sahne tasarımı ve müzikleriyle sezon boyunca izleyiciden büyük ilgi gören tiyatro klasikleri açık hava sahnesinde olacak.
on beş ve on yedi Ağustos aralığında Fosforlu Cevriye, hemen akabinde e, Gözlerimi Kaparım Vazifemi Yaparım iki gün üst üste koyduk. Hemen akabinde Yiğit Sertdemir'in rejisiyle Molière'in e, Tartüf'ünü seyredecek seyirci. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum.